Merhaba Cemal Bey. Bugün Büyük Birlik Partisi Sultanbeyli İlçe Başkanlığı'nda bizleri misafir ettiğiniz için teşekkür ederiz. Takipçilerimiz için bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Cemal Arslanoğlu kimdir?
1980 Erzincan Refahiye doğumluyum. 2010'dan beri Büyük Birlik Partisi'nde siyaset yapmaktayım. Siyasi faaliyetim mahalle başkanlığına başlayıp daha sonra Gençlik Kolları Başkan Yardımcılığı, en sonda burada ilçe başkan yardımcılığında bulundum. Bu süreçte bir önceki ilçe başkanımızın genel merkez tarafından görevden alındıktan sonraki süreçte il başkanımızın atamasıyla da ilçe başkanlığı yapmaktayım.
Bir süreçten bahsettik. Genel merkezin görevden alması ve akabinde sizin başkan olarak atanmanızdan bahsettik. İlçede de epey bir gündem oldu bu süreç. Bu süreci bize kısaca anlatabilir misiniz?
Şimdi şöyle bahsedeyim. Bir önceki ilçe başkanımız Sayın Necdet Karakaya'nın ailesel problemlerinden dolayı, daha doğrusu bir ailesel sağlık problemlerinden dolayı genel merkez tarafından görevden alındı. Bu süreçte biz de kendisinin başkan yardımcılığı yapıyorduk. Buradaki yönetimimizin ortak kararıyla, il başkanımızın atamasıyla ilçe başkanlığı bize devredildi. Bu bir bayrak devriydi. Yani bu süreçte ciddi bir sorunumuz yok, problemimiz yok kimseyle. Necdet Başkan da şu anda zaten bizim yönetimimizin içinde, aynı yolda devam ediyoruz. Bir problemimiz de yok.
Malumunuz Sultanbeyli muhafazakar bir ilçe. Muhafazakar bir ilçe olduğu gibi de burada siyaset yapmak biraz hararetli ve zor oluyor. İlçede size karşı yaklaşım nasıldır? Büyük Birlik Partisi Sultanbeyli'deki konumu ne durumdadır?
Şimdi biz rahmetli şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun partisiyiz. Muhsin Başkan'ın bize bıraktığı bu dava hak dava. Biz hak dava için buradayız. Sultanbeyli'nde Büyük Birlik Partisi'nin ciddi bir tebaası var. İnsanların da bize karşı ciddi bir yaklaşımı var. Biz Büyük Birlik Partisi olarak Sultanbeyli'nde daha güzel hale getirebilmek için, Sultanbeyli'nde daha faydalı olabilmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bizim amacımız Sultanbeyli, Sultanbeyli'ne güzel hizmet etmek, Sultanbeyli'ni bir yere getirmek, Sultanbeyli'deki sorunları çözmek. Biz bu konuda ciddi bir çalışma içerisindeyiz. Yani aşağı yukarı 3 ay oldu biz bu işe başlayalı. 3 ay içinde sahadayız. İnsanlarla, vatandaşlarla iç içeyiz. Esnaflarımızla beraberiz. Muhtarlarımızla görüşüyoruz. Yani Sultanbeyli'ndeki sıkıntı, problem bizim kendi problemimiz diye addediyoruz. Ve elimizden geldiği kadar da Sultanbeyli halkına hizmet etmek için çaba sarf ediyoruz.
Malumunuz yakın zamanda bir KDV indirimi yaşandı. Ekonomik bir sıkıntı içerisindeyiz. En son Rusya-Ukrayna savaşıyla iyice daha da belirgin hale aldı. Bu KDV indirimi marketlere yansıdı mı? Vatandaşa size bu konuda bir geri dönüş oldu mu ya da siz sahada bunu nasıl görüyorsunuz?
Şimdi biz şöyle değerlendiriyoruz. Bu KDV indirimi bence vatandaşa yansımadı. Gerçekten yansımadı.
Birçok büyük firma bunu kendilerine koz olarak kullanıp fiyatlarını yükseltip daha sonra KDV indirimiyle beraber tekrar aynı fiyatlara çekip insanları resmen kandırmaya çalışıyorlar. Bu konuda biz çok tepki alıyoruz. Bu konu zaten Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici'nin de ciddi açıklamaları var. Yani gerçekten sıkıntılı bir süreçteyiz. Bunun için devlet statüsünde biraz daha baskın olmalarını gerektiğini düşünüyorum. Yani vatandaşın elini biraz daha rahatlatmaları gerektiğini düşünüyorum. Böyle yani ciddi bir sıkıntı bizim için. Süreçte bir de böyle bir Ukrayna-Rusya savaşı gibi bir problemimiz de var. Bu da bizim için sıkıntı. Biliyorsunuz biz göç alan bir ülkeyiz. Bir daha tekrar böyle bir sıkıntı yaşamak istemiyoruz ülke açısından. Zaten şu anda ciddi bir sıkıntımız var. Bu Suriye problemi bizim için gerçekten büyük bir külfet. Hakkımız hayırlısı. Biz devletten farklı beklentilerimiz var bu konu için. Yani bize vatandaşımıza cidden sahip çıkmalarını istiyoruz. Bu konuda da biraz zayıf görüyorum kendilerini. Yani insanların alım gücü ciddi derecede düştü. Bunun için devletin ciddi şekilde müdahale olması gereken şeyler var. Ama yapmıyorlar. Biz dediğim gibi yani önümüzde bir süreç var, bir seçim var. Cumhur İttifakı içindeyiz. Cumhur İttifakı'nda genel olarak gelen seçimde kendilerine destek veriyoruz ama yerel seçimde de biz kendi amblemimizle, kendi partimizle yerel seçime girip burada Sultanbeyli'nde gerçek adalet düzenini kurup yani kapıda bekleyen vatandaş değil de kapıda karşılanan vatandaş olmasını istiyoruz. Öyle bir belediyecilik istiyoruz. Hakkımızda hayırlısı. Bu yola çıktık. İnşallah Allah bizi utandırmaz.
İttifak konusuna değindiniz. Cumhur İttifakı'nı destekliyoruz dediniz. Büyük Birlik Partisi doğrudan herhangi bir ittifakın içine yer alacak mıdır yoksa tekrar dışarıdan mı destekleyecek? Genel merkezi bu doğrultuda sizlere hani siyasi yol haritanızı buna göre belirleyin dediği bir durum var mıdır?
Şimdi şöyle, biz genel seçimler için Cumhur İttifakı'nı destekleyeceğiz. Çünkü bu bir beka meselesi oldu artık ülkemiz için. Biz Cumhur İttifakı'nın içindeyiz ama yerel için biz bunu düşünmüyoruz. Kendi amblemimizle, kendi partimizin kendi adaylarıyla yerelde bir çalışma yapmak istiyoruz. Bunun için de genel başkanımızla defaatlerce toplantılarda biz bu işi görüştük. Kendileri de bu konuda bize çalışmalarımızı istedi. Biz de bu konuda çalışıyoruz. İnşallah dediğim gibi yani biz ittifakın içindeyiz ama şöyle söyleyeyim. Biz sadece genel seçim için ittifak içindeyiz. Zaten biliyorsunuz Sayın Genel Başkanımız Mustafa Destici'nin de bu konuda ciddi açıklamaları var. Yapılan yanlışları çok rahat bir şekilde çıkıp televizyon kanallarında ya da haber kanallarında çok net söyleyebilen bir genel başkanımız var. Dediğim gibi yani biz sadece Cumhur İttifakı'na genel için o ittifak içindeyiz ama yerelde olmayacağız. Yerelde dediğim gibi kendi adaylarımızla çok güçlü bir şekilde çalışıp tüm Türkiye'de çok farklı şeyler yapabileceğimizi düşünüyoruz.
Son olarak takipçilerimiz için eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Biz takipçilerimiz için şöyle diyoruz, Sultanbeyli için konuşuyoruz. Biz Sultanbeyli Büyük Birlik Partisi olarak tüm vatandaşlara kapılarımız açık. Biz burada gerçekten hak dava siyaseti yapmak istiyoruz. İnsanların, vatandaşımızın hakkını savunmak için biz buradayız. Onlara daha iyi hizmet etmek için biz buradayız. İnşallah da bunu başaracağız. Bunun için de ciddi bir mücadele içerisindeyiz. Hepsine de buradan çok teşekkür ederim bize gösterdikleri ilgi için. Bu kadar.
Bizleri bugün burada misafir ettiğiniz için biz de teşekkür ederiz.
Biz size teşekkür ederiz. Bizi böyle bir platforma çıkardığınız için gerçekten bizim için çok güzel bir şey. Basın bizim için çok önemli, çok değerli. Böyle bir şey yaptığınız için biz size teşekkür ederiz.